Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz Granny'deyiz arkadaşlar. Uzun zamandır Granny oynamamıştık. Bugün bir Granny oynayalım dedik. Ne oluyor? Granny mi oluyorum? Hayır, olamaz arkadaşlar, olamaz. Granny olmak istemiyorum. Granny olmak istemiyorum. Maalesef Granny olmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden işlemi kısa zamanda bitireceğim. Ben kaçmayı seviyorum arkadaşlar, kaçmayı. Uzun zamandır arkadaşlar Granny oynamıyorduk. Granny neredeyse unutuldu, unutuldu. Yaşlı teyze unutuldun. Saklanma evladım, gel bakayım, beni uğraştırma. <laughs> Birisi de ne almış eline? Ok falan mı aldın? Bak deli olma çocuk, kafanı kırarım. Adam bizi öldürmeye çalışıyormuş meğerse. Ah, birisi de burada, tamam. Kaçamazsın. Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar kısa zamanda işi halledeceğim. Şöyle adam gibi kaçalım. Oh, sen de mi buradasın? Tamamdır. Kaç kişi kaldı acaba? Herkesi temizledim mi? Çok kısa sürmedi mi arkadaşlar, ne dersiniz? Bayağı kısa sürdürdüm. Evet arkadaşlar, bir kardeşimiz Granny oldu. Ah, biz de kaçmaya başlayalım. Bekliyor mu Granny burada? Daha uykudan uyanmamış. Granny, uyanmadın mı? Bak biz buradayız. Oo, uyandı uyandı. Bayağı şiddetli geliyor. Ne yaptın arkadaşım? <laughs> Düştü adam ya. Kaç kaç. Aa, burada delik de yok. Kaldık biz burada. Ah tamam. Tamam tamam. Atla adamım aşağı. Geliyor Granny. Oo, kapanlar mapanları kurmuş bile. Arkadaşlar geliyor geliyor. Aç kapıyı, aç aç aç. Yaklaşık arkadaşlar 11 dakika bir süre var. Şurayı hemen ben kırayım. Zıpla zıpla. Hop. Eğil adamım. Lan giremiyor muyuz içeri? Heh, girdik. Siz halledin arkadaşlar. Ha, geliyor Granny. <laughs> Gel bakayım gel. Seni çıldırtacağım Granny. Çıldıracağım bu oyunda. Arkadaşlar dikkat edin. Niye bekliyorsun arkadaşım orada? Korkuyor mu? Bakayım şuradan. Heh, kimse yok. Nay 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 nay. Granny ben buradayım. Beni yakalasana. Yakalayamıyor. Yakalayamaz ki. Granny. Aha geliyor. Aa gittim.
Ana gittik arkadaşlar. Sopası da yok. Tokat patlattı bize. <laughs> Çok kısa sürdü bu ya. Çok kısa oldu. Granny bayağı sinir oldu arkadaşlar bana bayağı. Arkadaşlar yeni oyunumuz başlıyor. Evet, kaçış başlasın diyoruz. Romane Serena, Romane Serena. Evet arkadaşlar, herhalde bir İspanyol bir kardeşimiz Granny oldu. Granny. Pratik, kaçalım artık hadi. <laughs> Bak çok yapacağımız iş var. Ofisteyiz arkadaşlar. Aç şuraya bakayım. Lan ne oldum? Ana düştüm yere. Of, kafam acıdı. Hiçbir şey yok, göremedim. Şurada bir şey var mı? Evet, burada bir kasamız vardı. Arkadaşlar Granny gelmek üzere. Aa, mavi anahtar buradaymış. Birçok yeri... Oo, arkadaşımız kasayı açtı. Bravo, bravo. Kaçarız biz buradan. Çok çabuk kısa zamanda kaçarız. Aha, Granny'yi gördük. Granny geliyor arkadaşlar, dikkat edin. Şuradan gelebilir. Granny, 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 Granny. Merhaba Granny teyze. Ben buradayım. Kafama patlatacaksın mı? Kafama, kafama. Gel gel. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Amanin amanin amanin. Teyzemiz kızdı. Teyze kızma ya. Biz buradan hemen kaçacağız. Arkadaşlar Granny geliyor. Granny. Hoppa, geçtik. Bu oyunda hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle gezeceğim ben. Arkadaşlar açsın, ben çıkarım. Ne yaptınız arkadaşlar? Açtınız mı kapıları? Şuradan bir bakayım. Şöyle bir geçip bakalım. Arkadaşlar neler yapmış. Oo, bayağı çok iş var arkadaşlar burada da. Evet. Boruyu getirmemiz lazım. Şuradan şöyle bir bakayım. Granny geliyor mu? Geliyor mu Granny? Yok.
Granny yok. Sen nereye bakıyorsun arkadaşım? Granny teyzeni mi özledin? Birazdan gelecek, <laughs> merak etme. Arkadaşımız çalışıyor. Çalış arkadaşım, sen çalış. Ben çıkacağım. <laughs> Evet, bu arkadaş bu işi biliyor. Süpersin, süper. Bak, boruyu takacak yerine, hop. Bravo sana. Hop, kartı da gösterdin ama elektriği kesmemiz lazım. Elektrik var aşağıda, elektrik panosu var. Elektriği kesersek çıkarız arkadaşlar. Granny neredesin? Bizim şeker teyze nerede? Gören var mı arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Teyze görünmüyor. Ben bir aşağı ineyim arkadaşlar. Oo, çekişle ne yapacaksın arkadaşım? Çekişle işin yok. Çekişle aşağıda bazı işler var. Yukarıda işimiz yok çekişle. Oo, kapan kurmuş. Dikkat edin. Şuraya bir bakayım ne var burada? Burada hiçbir şey yok. Evet, burada da bir şey yok. Granny teyze, ben buradayım, buradayım. Granny çıldırdı arkadaşlar, çıldırdı. <laughs> Geliyor, geliyor. Kaçın arkadaşlar. Yukarı çıkıyor mu? Oo, çok sinirli geliyor arkadaşlar. Bayağı sinirli geliyor. Kaçın, kaçın. Bir yakalarsa var ya, direkt kafamıza indirecek. Bayağı sinirlendi. Burada işlemler tamamdı. Dediğim gibi arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmayacağım. Beleşe çıkacağım bu oyunda, beleşe. <laughs> Buradan da çıkabiliriz aslında. Evet. Kapatalım şurayı. Ben bugün gezeceğim bu oyunda arkadaşlar, gezeceğim. Şöyle etrafıma iyi bakayım. Kafama inmesin son dakikalarda. Aa, içeride bir şey var. Kim bu? Kapıyı kim açtı? Ha, arkadaş var. Arkadaşım bak, burada elektrik panosu var. Kafanızı vurun. Penseyi bulun. <laughs> Nerede bu pense? Aa, geliyor.
Hem de nasıl geliyor arkadaşlar. Sinirlenmiş bir şekilde geliyor. Dur bakayım. Evet, gel gel. Aha. Penseyi gördüm arkadaşlar. Pense buralarda. Geliyor mu? Gelmez mi? Başı döndü arkadaşlar <laughs> dolanmaktan bizim peşimizde. Granny, nasılsın, iyi misin? Oo, hiç de iyi değil arkadaşlar. Hiç de iyi değil. Kaçın. <laughs> Şakası falan yok bunun. Geliyor, geliyor, geliyor. Şöyle bir bakayım. Yaklaştığı zaman. Geldi mi? Gelmez mi? Nasıl geliyor? Bak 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 hoppa. <laughs> Arkadaşlar bana taktı kafayı şu anda. Bayağı sinirlendi. Seninle uğraşamam diyor. Gel buraya geberteceğim diyor. Bak alttan öldürmeye çalışıyor galiba beni. Hayır, gitti. Tamamdır. Evet arkadaşlar, neşemiz yerinde, keyfimiz yerinde. Hepimiz kaçacağız Granny'den. Aha geliyor geliyor. <laughs> Çıldırmış gibi geliyor hem de. Şuraya bak bak bak. Granny, kaçacağız, hiç ümitlenme. Bizi öldüremeyeceksin. <laughs> Bayağı sinirlendi arkadaşlar. Bayağı sinirlendi. Arkadaşlar elektriği kesmiş mi? Ya arkadaşlar elektriği kesmemişsiniz. Nasıl çıkacağız buradan? Arkadaşım penseyi al şuradan, penseyi. Bak burada pense var, pense. Pense pense. Bırak çekici. Lan burada pense var. Bak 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 bak. Pense pense. Gördün mü, penseyi al hemen. Evet, bravo sana. Al o penseyi. Al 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 al. Aha aldık kafamıza tokma. <laughs> Aa gittik arkadaşlar ya. Komedi oldu ya. Komedi oldu yine. Komedi. Hak ettik. Granny, biz bunu hak ettik. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten güzel oldu. Arkadaş bir türlü penseyi alamadın. Alsaydın kaçacaktık. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar sen niye çalışmadın? Ben çalışmak istemedim. Aa, uyandıracağım beni arkadaşım, uyandır hadi bakalım. Belki de uyanırım. Yok, uyanamadık arkadaşlar. <laughs> Yardım etmeye çalıştılar. Uyanamadık. Ama gerçekten güzel, eğlenceli bir Granny oyunu oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu oyunumuza bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.